İnsanlar iniyor bayırdan aşağı, hoş devinimli yaprak denizinin saldığı, göz kamaştırıcı, kırmızı buharla şekillenmiş, çalkanan, gerileyen, çınlayan mavilikte, tanımsız doluluk halinde halka halka renk alevleriyle son defa dirilmiş yeşil düzlükten usulca geçiyor arabalar. İşte birkaç çocuk yürüyor elmaların arasında, yamaç boyunca kuzeyde, orada meyve özleriyle yıkanmış bir avuç sevimli koyun. Olup bitenin tuhaf dolaysızlığında geziniyor, iterek birbirini. Bir an devriliyor gıcırtılı, çengellerinden asılmış paslı kovalar. Allaşıyor yer. Pazen entarileriyle papatya öbeğini andıran birkaç kız çocuğu vızıldıyor. Beşik gibi sallıyor onları ince dallar. Bir yerlerinde yamacın melek iniyor. Sekiler ve ağaçlar boyunca sütle kanlanmış gibi ağarıyor. Ağaçların kara ve kahverengi gövdeleri, değişikliğe uğruyor tüm görünüş ve yuvarlanıyor, devriliyor koyaklara körpe güneşler.
Sarılıp ellerimle tutuyor. Kulak kabartıyorum dile gelmez esriklikle benliğime sızan, dünyevi zamanın filizlerini fırtınalar gibi uzağa fırlatan mahmur şırıltıya. Ya o, güzelim şey, ney öyle? Sanki bir dağ perisi, ipeksi hışırtılarla kanın sessiz, çiçek çiçek işleyip büyüttüğü, umut başkalaşıyor ve su sarmaşıklarının dolandığı, kabuksuz bir gövde oluyordu bana, o kaçıp giden, ele avuca sığmayan rüyaya. Belki yapraklarının yerinde yağmur kuşları bitmişti, cennetin toprağının bitip tükenmez serin damlalarıyla her yeri kaplayan. Böyle geçiyordu aklımdan. Yolculuğumun başlangıcını hatırlamaya çalışarak böyle düşünüyordum. Hangi beldelere düştü yolum? Hangi kudurganlıklarla boğuşup geldim? Kuşatabildim mi gereğince? Yüzeyin sınırında sert, elmastan kılıç gibi toprakları ne kadar tehlike atlattım. Alacakaranlık meydanlardan tesadüfi değilmiş kaçamamak. Felce uğramışlığın acısıyla bile.
İnce taşların çevrelediği arkların suyuyla birbirlerine karıştılar, patlayıp ışıldadılar. Kanatlandırdı beni gül ve erguvan rengi bir müzik. En kutsal bahçeler. Tutundum dostum olan ağaçlara. Daha bir tatlılaştı uyum atmosferi. İyileşme başladı. Kıyılardaki çalılarla zümrüt otlar da yüceldi. Ne varsa canlarıyla hepsi huzur içinde, umudun neşesi içinde taşındı öteye.
Sen, hey Anadolu toprağını gergef gergef elleriyle işleyen kadın. Sen derinin de bu vadinin, mevsimlerin içinde, yörende yaşıyorsun. Evet, bu güz bahçesine tabiatı harika dişlerle parçalayan iki körpe güneşin taneciklerinden yayılmaktasın. Bilurlar, taşlar ve kökler, goncalar ve bütün yapraklar kendi yaşayışlarında senin çehreni yansıtıyorlar. Bak, gözlerimin önünde tertemiz. Üzerine oturduğumuz otlar güneyin doruklarını aydınlatıyor. Ve orada yanı yöresi gökyüzlü kocaman bir tarlayı kendi saydam dokusuyla birleştiriyor. Sen her şeyi okşuyorsun. Görünür bir görünmezlikteki kanatlarınla. Ve taşlı bir toprak yol bağlıyor bütünlüğünü dünyanın. Uzak gülümseyişinle. Oy, sen hala bekleyiş içindesin. Sırtını dayamışsın salınımlı evinin ardına. An büyülenmiş o şelaleye. Kıyı yamaçlarını ışıkla dolduran, özleminle tutuşmuş bu zavallı yaratığa. Sana açılıp sende yiten, salıveriyorsun şimdi ellerinden terler ile kristalleri. Seni akışa, doğuların ufkuna dönüştüren diri sözcüğü. Ve bir topluluk neşeli ve görgülü tat devşiriyor gölgende hep. Sen simgesellikle örülüsün ve belki de senin bakışındır kanatlanmış bahçede sabah bu sımsıcak umudu ekmiş olan.
Bilemiyorum. Sen öyle duru bir yaratılışsın ki anlaşılmaz oluşun korkutmuyor artık. Yayılıyor, çoğalıyorsun bu gövermiş umut saatlerinde. Kaynaklara doğru, için dopdolu güneş şırasıyla bir dost gibi kucaklıyorsun sabahı. Ve gövdende ve yüzünde korunmuşluğun dingin ışığı. Apaçık, geceleri bile sönmeyen o yapayalnız kadındın. Çevik adımlarla ulaştığı enginde acı gözyaşları döken, eşsiz ve kederli, senin gibi belki de benliği ezilerek mahvolmuş, kendi varoluşunun sorumluluğunu alamayacak derecede utangaç Anadolu kadını, oyuncağı yalnızca doğa olan. Sen ki görülmedik altın şafağısın şimdi. Kapalı ölümsüz gülümseyiş. Her mevsim anlam değiştiren açıyorsun. Eski ama hep yeni çiçeklenen bir dünyada ve yükseliyorsun.
Ah, alnının ateşi döllüyor şu manzarayı, şu uçsuz bucaksız denizi sözler ve acılarla dolu. Değişiyor yapraklar, meyveler, otlar ve toprak. Serin nefesi içinde yeni doğmuş bir müziğin içimdesin bütün güzelliğinle. Ve her çevremde ruhunu sergiliyorsun. Alnın, gülüşün ve ruhun en uzak kesitlerine dek kucaklıyor dört bir yanını kalbimin. Redfer.